Suna, sana iyi geceler demeye geldim. Ne yapıyorsun? Uyuyor musun? Sevilme vaktin gelmiş. Duyuyor musun sesini? Sunanın sevilme vakti gelmiş. Hani uyuyordun sen? Bitiyorum sana ya. Ne kadar güzel bir hayvansın sen böyle. Ne kadar güzelsin. Ya senin adını Mırmır mı verseydik acaba Suna? Nasıl ses çıkarıyorsun öyle? İyi geceler diyecek misin? Demeyecek misin? Tut bakayım. Tut, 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 tut. Hadi sana iyi geceler Suna.